Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Sedat. Hepiniz tekrardan yeni videoma hoş geldiniz dostlar. Bugünkü videomuzda sizlerle birlikte Otobüs Simülatör Ultimate'deyiz. Uzun bir aradan sonra yeniden bu oyunu oynayacağız. Çok mutluyum. Ee, bayağı uzun zamandır oynamıyorduk. Kanal adına da iyi olur dostlar. Bugün İzmir'den Çanakkale'ye bir sefer düzenleyeceğiz. Kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmazsanız sevinirim. iki yüz altmış üç kilometrelik bir rotamız var ve online bir sefer yapacağız. Bakalım online'da gelen olacak mı olmayacak mı? Hep birlikte göreceğiz. Dediğim gibi yani bu tarz içeriklerin gelmesi için kanalımıza abone olmayı ve videomuza like atmayı unutmayın. Ee, her like dostlar bizim bu kanalı tekrardan ayağa kaldırmamız demek. Çünkü uzun bir zamandır video atmadım. Yaklaşık iki ay iki aydan fazla oldu, yani yaklaşık iki buçuk üç ay olacak video atmamıştım. Yeni dostlar e, böyle bir yaklaşık üç dört gün önce başladık atmaya ve günü gününe atmaya çalışacağım. Eğer bir sıkıntı çıkmazsa da her gün artık, yani inşallah her gün kanalda video olacak. Fırsat buldukça da çekmeye çalışacağım. Yani günü gününe çekmesem bile dostlar bile stok şeklinde, yani mesela bugün çekip üç dört gün içerisinde atmayı planlıyorum. Evet, bu arada İzmir'den Çanakkale'ye gideceğiz. İzmir'den izleyen arkadaşlarımız varsa selam yollamış olalım. Ve Türkiye'nin neredeyse bütün bölgesini e, bu oyunda gezeceğiz. Online'da kimse gelmedi. Kimse katılmadı bize. Gerçi e, bizim eski sürüm ve gerçekten uzun zamandır oynamadım. İzmir otogardayız ve Allah'tan, gerçi yanlış hatırlamıyorsam en son biz bu aracı kullandık. Şimdi ben şurada dostlar sizlerle beraber şurada biraz da sesi kısayım. Durun bir dakika. Şurada bir adet dostlar fotoğraf alacağım. Şöyle bir adet çekelim. Bir de şöyle yaparak çekeceğim. <clears throat> Tamam. Şimdi bir dönelim. Bir otogara giriş yapalım dostlar.
Bir de tam şöyle girerken çekeceğim. <clears throat> Yan-, yanlış bilmiyorsam ee, Allah. Allah'tan yolcu yoktu. Bir de tam şöyle girerken çekeceğim. Şöyle dönüş alalım. Tamam. Yani bunları kullanırsam kullanırım. Büyük bir ihtimalle kullanmayacağım. Ama dediğim gibi kullanırsam arasından seçeceğim. Kullanacağım. Şimdi şuradan yolcularımızı alalım. Yanlış girdik galiba bu arada biz. Neyse şuradan çıkarız. Çanakkale'ye gidiyoruz. Acaba Çanakkale otogarı orijinal mi bilmiyorum. Şimdi bizim yolcular nerede? Daha da mı ileride? Allah, geriye geçmemiş, pardon. En son bu aracı kullanmıştık. Ne zaman kullandık bilmiyorum. Hiç araç değiştirmeden direkt videoya başladım. Şimdi bizim yolcular nerede? Buraya gelen taraf mı acaba? İnşallah öyle bir şey yoktur. Çünkü İzmir otogarı bilmiyorum. Allah. Allah'tan yolcu yok. Yani dediğim gibi eğer burası gelen yolcuysa bizim yolcular karşı tarafta. Karşıya geçelim mi? Bir bakalım. Şuradan. Gerçi e, giden yukarıda, gelen aşağıda olabilir. Çünkü ben İzmir otogarı gerçekten bilmiyorum dostlar. Galiba bizim yolcular yukarıda. Biz bayağı zaman kaybettik. Neyse ki e, yolculuğumuz kısa sürecek. Aynen, bakın bizim yolcular burada.
İzmir otogarı demek böyleymiş. İnşallah tek de gireriz.
Sayın konuklarımız, aracımızın hareket saati gelmiştir.
Tamam, güzel. Evet, bagajları açalım, kapıları açalım. Sizler de bu sırada dostlar like atıp abone olmayı unutmasanız sevinirim.
Yerlerinizi almanız önemli rica olunur. Zoox Games iyi yolculuklar diler.
Hızlı hızlı bir şekilde binsinler. Ve biz de Çanakkale'ye giden yolcu sayısı kırk üçmüş.
Rota oluşturuldu.
Bunu böylelikle yapıp motorumuzu çalıştıralım. Kapıları kapatalım. Tamamdır. Bagaj da kapandı. Kapılar da kapandı. Fazla çıkmamıza gerek yok. Şimdi şuradan dönelim. Ve ileriden aşağı inip kapıdan çıkacağız. Az önce fotoğraf çektiğimiz bölgeden ee, çıkacağız dostlar. Yani dediğim gibi çektiğim fotoğrafı kullanmayabilirim. Belki internet üzeri de bir fotoğraf alabilirim. Bilmiyorum ama bakacağım. Büyük bir ihtimalle öyle yaparız. Şimdi şuradan çıkışımızı yapalım. Çok hızlı gittik ama önemli değil. Evet, şuradan şimdi çıkışımızı yapacağız. Otobüste klima yok mu? Tabii ki açıyorum diyelim. Otobüste ekran var ama ben buradaki ekranı kapatmayacağım. Sol tarafındaki ekranla ilerleyeceğim. Evet, iyi yolculuklar yazısını da gördük. Hemen şu ortadan çıkışımızı yapalım. Klimayı açmadık değil mi? Ee, güneşli bir havadayız.
Düz devam edin.
Tamam. Evet, bu şekilde ayarladık. iki yüz kırk yedi kilometrelik bir şeyimiz var. Şuradan radyo açacağım. Tabii ki sesini kıstım teliften dolayı dostlar. İnternet açıldım. Evet, bu arada müziğimiz de çaldı. Şunu kapatabiliriz. Şurayı da kapatalım. Tamam. Düz devam edeceğiz. Allah. Bayağı hızlı girdik yalnız buraya biz. Allah. Biraz yavaşlayalım.
Araç gerçekten mahvoldu ama yapacak bir şey yok. Yolcu memnuniyeti nasıl bilmiyorum. Bakacağım şimdi. Şöyle bakalım dostlar. Evet, yolcu memnuniyetimiz yüz. Allah'tan sıkıntı yok. Ama yeme şeyleri düşmüş. Bir ikram dağıtırız.
Sayın konuklarımız, ikram servisimiz başlamak üzeredir.
Şöyle bir adet ikram verelim. doksan dokuz oldu. Güzel.
Koltuklarınızı dik duruma getirip servis sehpalarınızı açmanız önemli rica olunur. Afiyet olsun.
Ulan keşke ikram vermeydik. Şurada mola verirdik. Ama ikram verdik. Sıkıntı yok. Şimdi acaba bu son sürümü bilmiyorum. Ben dostlar A P K indirdiğim için genellikle son sürüm Play Store'a gelse bile ben kendi telefonuma indiremediğim için, daha doğrusu güncelleyemediğim için öyle kalıyor. Yani son sürümü oynayamayabilirim. O yüzden belki online'dan kişi gelmedi ama galiba son sürüm ama ya sıkıntı yok diye biliyorum. Bir bakacağım, eğer son sürüm değilse onun bir çözümünü buluruz artık. Evet, yüz altmış kilometrelik bir yolumuz kaldı. Biz otogarda çok zaman kaybettik dostlar. Çünkü hani ben İzmir'de yaşadım normalde. Ne kadar, yani nasıl bir düzen vardı hatırlamadım. Burada bir kısa süreliğine unutkanlık. Yani çünkü normalde gelen yolcu aşağıda olur, giden yolcu yukarıda olurdu. Ki zaten o video az önceki otogarda da öyleydi. Yani İzmir'in otogarında da öyleydi. Evet, galiba sanırsam son sürümü oynuyoruz. Çünkü bu tüneller yoktu diye hatırlıyorum. Bir önceki oynadığımız zaman. Gerçi biz İzmir Çanakkale yapmadık galiba. İlk defa İzmir Çanakkale yapıyoruz. Ama yoktu diye biliyorum. Bu arada da on bir on iki dakika olmuş. Biz bırakana kadar yaklaşık bir on üç on dört dakikalık bir video daha olur. Bu arada hangi müzik çalıyor acaba ya? Müzik zevkin çok iyi demiş. Şimdi radyoya bassam kapanacak müzik.
Sağdan çıkın.
Evet, yavaşlayalım artık. Sağ olsun. Yani bize verelim. Şöyle. Hemen kendimi şuradan sağ şerite atayım. Ve sağa doğru dönüşümüzü gerçekleştirelim. Burada elli ile gitmemiz gerekiyormuş. Yoksa çarpacağımızı söylemiş. Hız düşürüyorum. Ama çarpa çarpa çıkıyoruz. Sıkıntı.
Oyunda kullanmadığımız otobüsler varsa dostlar bakacağım. Yani önceki videolara bakacağım. Eğer varsa sizlerle beraber bu oyunda kullanmadığımız araçları da kullanırız. <clears throat> Yani herhalde yok diye biliyorum ama bakacağım yine de. Bunu iki defa kullanmış olduk ama olsun, sıkıntı yok. Kıyamam çalıyor. Keşke sesi açabilsek ama işte YouTube teliften dolayı, korktuğumdan dolayı dostlar telif atıyor YouTube bazen. Evet, hızlı bir şekilde Allah kontrolü kaybedecektik az kalsın. Valla bu otobüste tuvalet yok. Ben hayret kaldım. Evet, bu arada Çanakkale'ye geldik. Çanakkale'den de bizi izleyen arkadaşlarımız varsa selam yollamış olalım. Çanakkale'den dostlar Tekirdağ, Kocaeli tarafından İstanbul'dan dostlar artık bundan sonra öyle bir yol izlemeyi planlıyorum şahsen. Yani Kara İstanbul, Bursa, Yalova kısmından artık Karadeniz'den en sonunda Doğu. Allah, buradan otogara girecektik. Dur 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 dur. Bir dakika, şimdi nasıl yapacağız? Şuradan girsek, tersten girsek bence bir şey olmaz. Şuradan girmeye çalışacağım. İnşallah girebilirim. Şöyle yere alalım. Bir de burada fotoğraf çekelim, olmadı. Belki buradan güzel bir şey yakalarız. Mesela bir dakika şöyle yapıp üç yüz altmışa geçelim. Heh. Şöyle bir bayrak da yakaladım. Bir de ileride otogar girişinde güzel bir fotoğraf yakalamaya çalışacağım. Sanırsam bu da orijinal diye tahmin ediyorum. Galiba orijinal otogar. Çanakkale'ye acaba daha önce geldik mi? Hatırlamıyorum. Şuradan giriyoruz değil mi? Evet, ikram vermedik ha.
Sayın konuklarımız, ikram servisimiz başlamak üzeredir.
Verelim, yolcularımız memnun ayrılsın.
Koltuklarınızı dik duruma getirip servis sehpalarınızı açmanız önemli rica olunur.
Yolcularımız memnun ayrılsın. Evet, sanırsam güzel bir fotoğraf alacak yer yok.
Afiyet olsun.
Şurada şurada da bir fotoğraf çekebiliriz. Dur. Şurada da bir iki dakika bir tane fotoğraf alabiliriz dostlar. Burası da güzel bir fotoğraflık olur. Daha nasıl çekeceğim? Dostlar ben iki dakika bunu çekip geleyim. Evet dostlar. E, fotoğrafı çektim. Yani zaten dediğim gibi kapak fotoğrafında göreceksiniz. Bu arada ben yanlış girdim galiba. Fotoğraf için yanlış girdik. Dur çıkalım. Tamam. Şimdi şuradan çıkış yapacağız. Evet, bu da orijinal bir otogar. Büyük ihtimalle bunun da arka tarafta. Biz yanlış girdik. Dolanacaktık ama yanlış girdik. Önemli değil. Fotoğraf çekmiş olduk. Evet, yolcularımız burada. Yolcular var bir sürü. on beş Temmuz
Varış noktasına ulaştınız.
otogarındayız. Evet, otogara girişimizi yaptık. Bak mesela şuradan da bir adet fotoğraf alınır diye tahmin ediyorum. Dur biraz git. Bas bas bas. Bas biraz basalım. Hı. Şöyle bir adet daha çekmiş oldum. Yani bayağı bir fotoğraf çektik dostlar. Bunlardan birini artık kullanacağım. Artık hangisi denk gelir bilmiyorum. Artık dediğim gibi bunlardan bir tanesini kullanacağız. Şimdi peronumuza yerleşelim. Ve yolcularımızı gönderip videonun da sonuna gelelim. Artık hangisini kullanırım, ne kullanırım bilmiyorum. Bir tane de buradan alsak mı? Dur bakalım. Bir yazı gitsin. Bağcı açacağım da bir dakika efendim. Şu arkamdaki bir gitsin. Bağcı açmayı düşünüyor musun yazmış. Ya kardeşim bir dakika. Hah, tamam. Bir tane de şöyle çekeyim. Kullanırım diye tahmin ediyorum. Evet, bağcı açalım. Önce şunları bir kapatalım.
Evet, bagajımızı açalım. Kapılarımızı da açalım. Ve yolcularımızı indirelim dostlar. Evet. Bence bugünlük güzel bir yolculuk yapmış olduk. Eğer beğendiyseniz bu arada like atıp kanalımıza abone olmayı unutmayın. Zaten telefonumuz da kapanmış olacak. Hızlı bir şekilde inşallah reklam çıkmaz. Evet. Sizlerle beraber güzel bir şekilde online bir sefer atmış olduk. Umarım beğenmişsinizdir. Umarım hoşunuza gitmiştir. Eğer beğendiyseniz de kanalımıza abone olmayı ve videomuza like atmayı unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın ve hoşça kalın.